Kurgu yaparken fark ettim ki Kenzo, yani karşı takımdaki olan bu Kenzo, o da B G ekibindeymiş. Adamlar kendi ekibindeki bir takım arkadaşlarını karşı takıma yollayıp birbirlerini ghostlamalarını sağlıyor. Adamlar demek ki bu şekilde birbirlerini ghostluyorlar. Ya bu kadar yüzsüzlük olmaz yani. Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Nural. Bugün bir oyun videosu paylaşmayacağım. Oyuna olan bir sistemimi, aslında bu oyundaki sıralama rank sistemine bir eleştiride bulunacağım. Şöyle ki ben bu oyunda T R sıralamasına Lancelot kasan bir arkadaşınızım. Şöyle göstereyim. Oranlarım bu şekilde. Oyuna ilk başladığımda ilk main'im Esmeralda'ydı ve yaklaşık iki K Esmeralda maçım var. Esmer'den sonra e, bir yıl boyunca Esmeralda oynadıktan sonra sıkıldım ve e, diğer hero'ları, diğer suikastçı hero'larını öğrenebilmek amacıyla yan çarlar açıp, Smurf hesaplar açıp orada Gusion, Lancelot, e, ne bileyim Van Van, e, Link, e, Tigreal, Benedetta, Roger, Franco, Karina, işte Granger e, gibi hero'ları öğrenmeye e, çalıştım. Şöyle ki Lancelot'ta beş yüz elli yedi maçım var, altmış bir nokta dokuz oranım var. Yan hesaplarda Lancelot'u öğrendikten sonra kendi hesabıma gelip sıralı kasıp T R sıralamasına kasmaya başladım. E, şu anda geçen haftanın sıralaması Mersin No kırk dört Lancelot'um. Sıralamaya gelecek olursak şu anda güncel olarak Mersin'in Tarsus ilçesinde ikinci sıralamadayım. Mersin'de ise şu anda yirminci sıradayım. Bugün hastaneye gitmem gerekti. Hastaneden dönerken dolmuşta canım sıkıldı ve Lancelot'ta Türkiye ilk onunu merak ettim. Ve ilk ona girdim. Şunu fark ettim. Bunlara bir gireyim, bunların oranları nasılmış acaba diye şöyle bir hesaplarına girdiğimde geçen haftanın Türkiye No iki Lancelot'u şu anda bu haftada Türkiye No bir'de. Ve savaş alanına girip favoriler kısmına girdim. altı yüz otuz iki maç, altmış dokuz oranı var. Çok güzel. Sonra merak ettim. Acaba bu arkadaş ne yapıyor? Geçmişine girdim. Gelmişini, geçmişini, e, bir şeyler yapmış bu arkadaş. Şöyle ki şu anda T R No bir Lancelot'umuz, T R serverındaki birinci arkadaşımız Lancelot'umuz, aynı linkte olduğu gibi oyunun bir açığından yararlanarak, aslında oyunun bir açığı değil de bu, bu yapılan bir haksızlık. Linkte görüyorsunuz. Bakın şu anda da <laughs> sanırım T R bir link kasıyor şu anda. Görüyorsunuz. Geçmişini de gizlememiş <laughs> arkadaş. Ya bu kadar yüzsüz, hani alın ben yapıyorum, buyurun izleyin görün diye geçmişini de gizlememiş. Şöyle ki arkadaşlar, bakın en son attığı link maçında beş sıfır. Bu maç ne kadar sürmüş? Hemen girdim. Tam olarak yedi dakika sürmüş bu maç. Şimdi oyundaki isimlere bakalım.
Bakın B G grubuyla girmiş. Kendi ekibiyle girmiş. Kim onlar? Karma var. E, Laura diye birisi var. Bir de B R isimli birisi var. Yani kim ne oynuyorlar? Kagura oynuyor, Link oynuyor ve Vale oynuyor. Karşı tarafa geçiyoruz. Karşı tarafta Kenzo var, Rebel Warrior var. Bir de kim o? Antibiyotik var. Bakın şuna dikkat edin. Link oynayan arkadaş bu maçı kazanmış ve karşı takımdaki bu Kenzo, Rebel Warrior ve e, Antibiyotik değişik saçma sapan hero'lar almışlar ve kaybetmişler. Şimdi bu arkadaşın bir önceki maçına bakalım. Yani kaybettiği maça bakalım. Yine aynı şekilde ekip şeklinde girmişler. beş şeklinde girmişler. Bakın B G'ler var. Az önceki oyundaki A A'lar var. Bakın yine aynı şekilde de bu maçı kaybetmişler ve karşı taraftakiler T R'ye kastıkları hero'ları alıp kazanmışlar. Tekrardan bir önceki maça geliyoruz. Bakın Link oynadığı maça geldim tekrardan. Yine aynı ekip, yine A A'lar ve B G'ler. Beşli şekilde birbirlerine kastırmışlar. Maç yine yedi dakika sürmüş ve bakın görüyorsunuz bu maçı kazanmışlar. Karşı taraf yine değişik saçma sapan hero'lar alıp kaybetmiş. Bir önceki maça geçiyorum. Yani bu Karma is a Real arkadaşımızın yenildiği maça geçiyoruz. Bakın yine A A'lar ve B G'lerle birlikte girip kaybetmişler. Maçın süresi altı dakika elli bir saniye ve karşı tarafta yine Kenzo, Rebel Warrior, Çınar, Antibiyotik, Punisher var. Bakın tekrardan Link oynadığı maça geliyorum. Maç süresi altı dakika elli iki saniye ve yine A A'lar ve B G'lerle birlikte girmişler. Karşı tarafta bu sefer Kenzo yok. Kenzo'nun haricinde başka birisi var. Belki de Kenzo'nun farklı bir hesabıdır, <laughs> bilemeyeceğim ama diğer dört kişi aynı. Yani beş versus beş şeklinde girip birbirlerini T R sıralamasına kasmışlar. Bu çok büyük bir ayıptır. Çok büyük bir emek hırsızlığıdır arkadaşlar. Bakın yine burada bir Mia maçı var, kaybetmişler. Link maçı var, kazanmışlar. Bakın Baras maçı var, kaybetmiş. Ardına e, Gus maçı var, kazanmış. Bakın bu arkadaş Lancelot'u da bu şekilde kasmış. Gus'u da bu şekilde kasmış. Link'i de bu şekilde kasmış. Görüyorsunuz bu çok büyük bir emek hırsızlığıdır arkadaşlar. Bu arkadaşın profili bu şekilde. Yani şu B G takımına girsem, üyelere baksam. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine durdurdum. Kurgu yaparken fark ettim ki Kenzo, yani karşı takımdaki olan bu Kenzo, o da B G ekibindeymiş. Adamlar kendi ekibindeki bir takım arkadaşlarını karşı takıma yollayıp birbirlerini ghostlamalarını sağlıyor. Adamlar demek ki bu şekilde birbirlerini ghostluyorlar. Ya bu kadar yüzsüzlük olmaz yani. Bunların hepsi muhtemelen yani bir yerlerde bir, bir sıralamada bir yerlerde bir yerlerdedir.
Şöyle geri çıktım. Diğer arkadaşlara bakayım dedim. Hani T R No bir şu anda bu şekilde kendini, e, kandırarak, kandırma yöntemiyle bir şeyler yapmaya çalışmış. Türkiye No bir olmuş. Diğer arkadaşlara geçeyim dedim. Ve geçen haftanın Türkiye No bir Lancelot'u, bu hafta T R No iki olan Lancelot'u gördüm. Geçmişi gizlemiş. Yani gizlemek istediği bir şey mi var bilmiyorum. Bu oyunun bu arkadaşa sağladığı bir hak sonuçta. Yani geçmişini gizleyebilir. Ama gizliyorsa da ben bunun altında bir Çapanoğlu ararım yani. Kimse kusura bakmasın. Savaş alanına baktığım zaman şöyle favorilerde Lancelot'ta altı yüz altmış üç maç yetmiş üç oranı var. Bunlar gayet olabilecek şeyler. Bunlarda sıkıntı yok. Ama geçmişini göstermemesi beni bir tık şüphelendirdi. Üçüncü kişiye geçiyorum hemen şöyle bu haftanın üçüncü kişisine. Geçmişine bakıyorum. Yine aynı şekilde gizlenmiş. Oranlarına bakıyorum. Şu şekilde bin üç yüz doksan bir maç elli dört. Ya bu arkadaş bence büyük ihtimalle temizdir. Çünkü ya bu şekil yapan bir adamın oranının bence böyle olmaması lazım. Çünkü o dediğim, e, kandırma işini, kendine kandırma işini, o şerefsizliği yapan arkadaşlar kesinlikle bot bug'ıdır, bilmem nedir, düşüklüktür, şudur budur falan onlarla zaten oran kasmıştır. Yani bu arkadaş oran kasmadıysa onu da yapmaz diye düşünüyorum. Hemen geliyoruz dördüncü sıraya. Dördüncü sıradaki arkadaşımızın direkt geçmişine bakalım. Burada bu arkadaş, ben bunu gördüm. Ee, gayet emeğiyle yapmış. Çok belli bariz emeğiyle yapmış yani. on dokuz kill almış Gus'la ve yenilmiş. Hemen şöyle Lancelot maçına bulayım. Lancelot maçı klasik atmış son zamanlarda hep. Bakın hep görüyorsunuz klasik atmış, klasik atmış. Olabilir, bunlarda sıkıntı yok. Bu arkadaşın profili temiz. Favorilerine geçelim. Bu arkadaş temizdi. Beşinci sıraya bakıyoruz. Beşinci sırada hemen direkt geçmiş yine gizli. Savaş alanı, favoriler. Evet, oranlar bu şekilde. Çıkıyoruz. Altıncı sıraya bakıyoruz. Altıncı sırada geçmişe tıklıyorum. Geçmişi görünüyor. Bakıyoruz. Evet, klasik klasik şurada sıralı da bu arkadaş da temiz. Bakın temiz mis gibi sıralı moduna girmiş. M V P'yi almış. on bire altı oynamış ve kaybetmiş. Bu arkadaş da temiz. Şöyle hemen şu arkadaşa geçelim. Geçmişine tıklayalım. Geçmiş gizlenmiş. Geri çık. Şu arkadaşa bakalım. Geçmiş diyelim. Geçmiş gizlenmiş. Şu arkadaşa bakalım. İsmi Lance'ymiş. Geçmişe tıklayalım. Bakın bu da temiz bir arkadaşımıza benziyor.
Aynen o şekilde. Şimdi geri geliyorum. T R ona bakıyorum. Geçmiş diyorum. Geçmiş gizlenmiş. Şimdi gez, geçmiş gizlenebilir. Bunda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu geçen haftanın T R N O ikisi, bu haftanın T R N O biri olan bu arkadaş ekibiyle birlikte, B G ekibiyle birlikte oyunun bir açığından yararlanarak T R N O bir sıralamasına gelmiş. Sadece Lancelot değil, Link'te de bu şekilde yapmış. Diğer hero'larda da bu şekilde yapmış. Bu büyük bir emek hırsızlığıdır. Bu, bu tarz şeyler yapmayın arkadaşlar. Kimsenin emeğinde gözünüz olmasın. Oyun yetkilileri bu duruma nasıl yaklaşıyor bilmiyorum ama bence, bana fikrimi sorarsanız, şöyle yapılması gerekiyor. Yani bu olayı yapan arkadaşlar fark edildiğinde sıralama, yani sokak puanlarının sıfırlanması gerekiyor. Bunlar oyunun içerisindeki büyük bir engel. Bu arkadaşlarda sıkıntılar var. Bakın benim geçmişime bakalım. Şöyle kulüp oynamışım, sıralı oynamışım, e, klasik oynamışım. Bakın Lancelot kasıyorum. Bakın M V P olmuşum, on dört kill almışım, beş kere ölmüşüm ve kaybetmişim. Bakın şu maçıma bakın. Ya mis gibi tertemiz kaybetmişim ben bu maçı. on yedi dakika, on yedi buçuk dakika savaş sürmüş ve oyundaki ufak bir hatadan dolayı kaybetmişiz. Bakın burada yine Lancelot'la kaybetmişim. Burada kazanmışım. Ee, bakalım devam edelim. Burada Gus oynamışım. Güzel de oynamışım. on ikiye dört gitmişim. Karin oynamışım. Bir yerde A F K kalmışım. Bakın şurada Lancelot oynamışım. Kazanmışım. Yenilmişim. Kazanmışım. Kazanmışım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ben bu şekilde kastım sıralamamı. Ama yani bilmiyorum, bu arkadaşlar çok sıkıntılı. Bu arada şöyle Mersin bire doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Geçtiğimiz hafta Mersin kırk dörtlerdeydim. Şu anda Mersin yirmideyim. Bir aya kalmaz Mersin birinciliğine de çıkmayı planlıyorum. İnşallah oluruz. Daha sonra Türkiye sıralamasına kasarız. Benden bu kadar da arkadaşlar. Siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi, yorumlarınızı altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni takip etmiyorsanız abone ol butonuna basarak beni sevindirebilir, kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalımda genelde bu tarz videolar paylaşmıyorum. Genelde çekilişler veya gameplay videoları atıyorum. Komik editlerimle paylaşıyorum. Sizlerin yüzünü güldürmeye çalışıyorum. Zaten benim bu oyunda işte ben en iyisiyim, ben şöyleyim, ben çok iyi oynuyorum gibi bir amacım yok. Ee, tamamen sizleri eğlendirmek ve ben edit işi yaparken çok eğleniyorum açıkçası. Buraya bunu koysam <laughs> daha mı komik olur, şu, şunu koysam mı daha komik olur diye düşünürken ben kendim eğleniyorum. Sizin de eğleneceğinizi düşünerek bu işi yapıyorum. Bu yüzden beni takip ederek like ve yorum bırakarak beni sevindirmiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.